Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında XCAD Network Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstermek istiyorum. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelin beraber XCAD Network Coin'i beraber inceleyelim. Henüz Gate nokta io borsasına üye olmadıysanız da açıklama linke tıklayarak ya da şu an ekrandaki link ile beş dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Evet, şu an XCAD Network Coin'in güncel piyasa değerini görebilirsiniz. Şu an üç dolar yetmiş sent. Buradan yüzdelik olarak ne kadar artışta olduğunu da görebilirsiniz. Şu an altı nokta on iki, Bitcoin olarak ise sekiz nokta altmış bir, Ethereum olarak ise dokuz nokta kırk beş. Buradan kaçıncı sırada olduğunu görebilirsiniz. Buradan ise izlenme listesini görebilirsiniz. Şu an yirmi üç bin izlenme listesi var. <clears throat> Alt kısımda ise Overlay kısmından Price'dan güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan da, e, yakınlaştırıp, e, daha net bir görünüm alabilirsiniz. Şu an bir günlük grafik şemasını görebiliriz. Buradan bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini de aynı şekilde görmemiz mevcut. Buradan market cap grafik şemasını aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Son olarak ise trading var, yani ticaret grafik şeması var. Onu da yakınlaştırıp buradan bir saat seçip buradan saatlik mum şemalarını aynı şekilde takip edebilirsiniz. Bu da size daha net bir görünüm sağlar. Alt kısımda ise, e, X C A D'in, e, yazıları var. E, buradan Türkçe diline çevirerek görebilirsiniz. X C A D fiyat canlı verileri. Bunları da okuyabilirsiniz. Size sağlıklı bilgiler verir. E, şimdi gelelim son olarak piyasa yani market kısmına. Buradan XCAD Network Coin'in hangi borsalarda yayınlandığını görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere sadece on yedi tane borsada yayınlanıyor. Bu borsalar içinde de kullanımı en kullanılan borsalardan biri Gate nokta io borsası. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında XCAD Network Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle alsat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama butonuna X C A D yazıyoruz. Buradan X C A D U S D T seçiyoruz. Buradan X C A D U S D T'nin şu anki güncel piyasa değerini görebilirsiniz. Yüzdelik olarak ne kadar artışta olduğunu görebilirsiniz. Şu an beş nokta on dört. Buradan yıldıza tıklayarak yani favori özel coins'e de ekleyebilirsiniz. Bu da size sağlıklı bir görünüm oluşturur. Alt kısımda ise güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan artı ile yakınlaştırabilirsiniz. Eksi ile de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan da bir günlük, bir haftalık, bir aylık değişimlerini aynı şekilde görmeniz mevcut. Buradan da basit grafik şemasını yakınlaştırıp inceleyebilirsiniz. Buradan da bir saat seçip, e, yakınlaştırıp saatlik mum şemalarını da takip etmeniz aynı şekilde mevcut. Son olarak şema, şema olarak derinlik şeması var. Onu da yakınlaştırıp daha net bir görünüm ile takip edebilirsiniz buradan.
Sağ kısımda ise XCAD Network Coin'in, e, emir defteri kısmı var. XCAD Network Coin'i daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz veya daha düşükten almak için aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç elde ettirecektir. Bunları yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama aynı şekilde zamanınızı da çok fazla alacaktır. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Ee, al gelelim XCAD Coin nasıl alınır, nasıl satılır? Örneğin ben yüz dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatı üç dolar altmış altı sent. Burada, e, en sağ kısımda altmış beş olan kısmı yetmiş, e, seksen yaparsam gördüğünüz üzere çok ufak bir rakam ile daha yüksekten bir fiyat biçiyorum. Bunu yapmam bana ç-, e, anın çok fazla bir zaman kazandıracak. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağım hiç beklemeden. Bunu da emirlerim limit order kısmından göreceksiniz. Örneğin de elli dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirelim. Şu anki satış fiyatı üç dolar altmış yedi sent. Ee, şu, e, hemen şurayı güncelleyelim. altmış yedi, altmış altı nokta, gördüğünüz üzere burayı üç nokta altı yüz altmış dört yaptı, yaparsanız çok az bir fark ile daha düşükten bir satış işlemi gerçekleştireceksiniz. Ama dediğim gibi aradaki fark çok az. Sat butonuna bastıktan sonra anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Bunları yaparsanız size daha fazla zaman kazanmış olur. Yapmanıza tavsiye ederim ama yine de siz bilirsiniz. Emirlerim limit order kısmından da görebilirsiniz. Cüzdana Funds Area kısmından da hesabınızdaki güncel bakiyeyi görmeniz mevcut. Ee, eğer gate nokta io sizde Türkçe ise de buradan aşağı inip Türkçeyi de seçebilirsiniz. Ee, son olarak, e, Discord ve Telegram kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Coinedu T R. Açıklamada linkini koyacağım. Kanalımıza gelip bize destek olabilirsiniz. Sohbet odasında sohbetler yaparız. Coinler hakkında konuşuruz. Hem yeni insanlarla tanışmış oluruz. Burada bir ko-, birçok konu hakkında konuşuruz. Aynı şekilde Telegram kanalımızı açmış bulunmaktayız. Şu an üç abonemiz var. Siz de gelip destek olabilirsiniz. Benden çekmeyi istediğiniz videolar varsa buraya yazabilirsiniz. Ee, zamanım oldukça da burada sizlerle sohbet ederim. Elimden geleni yaparım. Ee, bugünlük alım satım videosu bu kadardı. Daha fazla böyle alım satım videoları gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.